Gel bak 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 sana ne getirdim. Bırak şimdi onu, bırak. Gel. Gel bak baba, ben sana ne getirdim, gel. Gel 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 gel. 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 O nasıl bir yürüyüş lan? O nasıl bir yürüyüş? Doğum yapacaksın sen. Ne yapacaksın sen? Ay o kadar mı? Gel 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 gel. Gel babasının gülü gel. Gel oğluşum gel. Anne anne sen anne mi olacaksın lan? Ay hadi bakalım al ye. Hadi ye. Tamam hadi ye. Ay. Hadi. Çok güzel. Afiyet olsun. Lop lopet olsun benim güzel çocuğuma. Bir tane daha yemek ister misin? Dur bir tane daha vereyim sana, dur. Hele bak hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak. Sevimli şapşik. Al bakalım, al bakalım. Al, al. Aferin. Bir tane de babiş sevsin seni. Bir tane de baba sevsin seni. Aferin. Hadi ye bakalım. Ay, ay. Ne yapıyorsun sen? Doğum yapacaksın sen. Sen doğum yapacaksın. Ama burada doğuramazsın. Burada çocuklarına bakamazsın sen. Hayır, hayır, hayır. Sen burada bakamazsın çocuklarına. Annem git başka yerde dur. Hadi git. Hadi git, sen onun memişlerini yerim ha. Hadi. Hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, hadi git. Tamam hadi git, hadi, hadi. Hadi kalk git, Allah seni korusun. Hadi. Tamam. Hadi kalk. Hadi kalk git başka yerde doğum yap. Hadi. Tamam. Kalk git başka yerde doğum yap. Hadi kalk. Hayır, yolun ortasında olamazsın. Hayır. Hadi kalk. Hadi kalk, hadi kalk, hadi kalk benim bebeğim. Hadi kalk benim oğluşum. Hadi kalk benim kızım. Hadi bebeğim, hadi. Hadi bak senin bu pepişlerini yerim ha, hadi. Hadi kalk git. Hayır. Hayır, hadi kalk, hadi kalk. Aferin, hadi kalk. Hadi kalk, gel. Gel buraya, gel. Tamam hadi kalk ama bak kalk. Kalk bebeğim kalk, bak burada sana arabalar çarpar. Burada sana arabalar çarpar diyorum sana. Hadi bebeğim hadi gel. Hadi gel. Ama bak karnını da doyurdum ben senin. Hadi kalk. Hadi kalk. Aman. Hadi. Hayır, daha senin doğum zamanın var diyorum sana. Kalk. Hayır. Kalk. Aferin. Çık o kenardan. Aferin. Tamam, çok güzel. Orada yat işte. O kenarda yat. Yolun ortasında yatıyorsun. Ne var yolun ortasında? Tamam. Karnını doyurdum. Tamam. Her gün gel mamini ye, git başka yerde doğumunu yap ama, tamam mı? Söz. Her gün senin 2 tane 3 tane ciğerin var. Tamam. Ne oldu? O kuyruğunu yerim ama ben senin ha. Şempanze.
Ben gideyim. Ben gidebilir miyim? Gideyim mi ben? Annem ne oluyor öyle ya? O ne ya? Öyle değişik değişik hareketler yapıyorsun sen. Korkuyorum sana araba çarpacak ama bak. Sonra seninle kim ilgilenecek? Sonra kim ilgilenecek seninle? Hadi git. Hadi git kendine güvenilir sağlam bir yer bul bebeğim. Kızım. Aşk bebeğim. Aferin ama yedim bak. Doyurdum ben seni de. Doyurmazsam hakkım var senin bebeğim. Güzel çocuğum. Anne sen güzel bir anne olacaksın evet. Sen güzel bir anne olacaksın. Akıllı bir anne olacaksın sen bebeğim. Tamam. Ben gideyim. Ne oldu? Canın mı acıyor? Canın mı acıyor? Canın mı acıyor? Sancın mı var? Doğum mu yapacaksın? Nedir? Anlamadım ki ya. Ne yapmaya çalışıyorsun? Heh. Ya iyi de koca ağrıda niye hep benim yanıma geliyorsunuz siz? Hayır, yola çıkma, yola çıkma, yola çıkma.